Aklımdaki kişi an itibariyle benimle ilgili ne düşünüyor? Belki de biz ne yapmalıyız? Buna bakacağız sevgili dostlar. Biliyorsunuz ben hemen konuya giriyorum. Sizlerin sıkılmasını istemiyorum. Evet, aklımdaki kişi bugün psikolojik olarak ne durumda, siz ne durumdasınız? Dualar ediyorsunuz. Evet, biraz olumsuzluklar yaşamışsınız. Bu illa olumsuzluk aldatılma anlamında değil sevgili dostlar. Anlaşılmama, e, iletişimlerinizdeki zayıflık, size karşı dürüst olmama. Bunlar da bir nevi aldatılmadır aslında, değil mi? Emek veriyorsunuz. Evet, siz de diyorsunuz ki dünya halidir diyorsunuz ama şimdi her kafadan bir ses çıkıyor burada. Birçok kişinin yapmış olduğu yorumlar. Biraz kendinizi geri çekip dinlemek istiyorsunuz ama bu yorumlarla inanılmaz boyutta bir bilgi kirliliği, bu da sizin kafanızı karıştırıyor. Eğer kafanız karışıyorsa muhakeme yeteneğiniz kesinlikle çok zayıf olacaktır ve doğru karar alıp doğru olanı göremeyeceksiniz. Bunun için aklımdaki kişi de kendince kendi hayatıyla ilgili emek veriyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sizin için de bir şey yapmış olduğunu sanıyor aslında. Ama size göre hiçbir şey yapmıyor. Size göre başkalarının etkisi altında. Bundan kaynaklı inanılmaz zıtlıklar var değil mi? Ne kadar farklıyız insanoğlu olarak. Tamam, hadi bakalım ne yapacak diye bekliyorsunuz. Böyle bir gözlemliyorsunuz. Kafanız karışıyor. Duygusal dalgalanmalarınız gereğinden fazla olduğu için bu da sizi sıkıyor. Gerçekleri görüp de kendi hayatınızın üzerinde değişimler yapamıyorsunuz. Bu sanki bir tutukluk. Hani insan hapiste olur ya, hiçbir şey yapamaz. Bilir aslında, dersin ki dışarıya çıkınca şunları şunları yapacağım. Bir bakarsın hiçbir şeyi yapamamışsın. Bu da sizin için geçerli. Aklımdaki kişi de kendisi için bu tarz durumlarda ve teraziyi dengeye oturtmaya çalışıyor. Sizinle alakalı durumunu te- dengeye oturtarak ona göre hareket etmek istiyor. Aslında onun da kafası çok fazlasıyla karışık. Burada pek kötülemiyor. Sadece kendisinin bilmiş olduğu şeylerin doğru olmuş olduğunu düşünüyor. Bazen annelerimizden veya anneannelerimizden öğreniriz ya, işte bayan erkeğin sözünü dinleyecektir. Yani yanlış da bir şey söylemek istemiyorum ama erkek için de bazı durumlar öyledir. İşte kadın ona bakacak veya onun için e, şunları yapacak tarzında. E, tabii bunlar artık kalmadı. Bundan dolayıdır ki aklımdaki kişi Evet, sizi kırmış. Siz de onunla ilgili çok fazlasıyla kararsızlıklar içerisindesiniz. Diyor ki ben senden yana bakıyorum. Ben senin için çabalıyorum. Seni özledim. Birazcık daha bekleyelim. Bakalım seninle ben ne kadar uyuma gideceğiz. Birazcık daha sabredelim diyor ama ilerideki duygu ve düşünceleri ne boyutta değişir onu bilemeyiz, değil mi? Çünkü burada siz ona sunum yapıyorsunuz. Aslında onun için siz bulunmaz bir Hint kumaşısınız. Sizin gibisini bir daha bulamaz. Onun hayatını bir daha kimse toparlayamaz.